Gezi Partisi Kuruluş Bildirgesi. Kuruluş tarihi bir Ekim iki bin on üç. Bizler, Gezi Partisi kurucuları, Taksim Gezi Parkı'ndan başlayarak Türkiye'nin dört bir yanını saran eylemleri doğuran nedenleri doğru okuduğunu düşünen ve bu nedenlerin ancak siyasal zeminde ortadan kaldırılabileceğine inanan ve toplumun tamamen farklı kesimlerinden gelen bireyleriz. Gezi olayları hepimizin yıllardır neden tepkisiz kaldığımızı sorgulamamıza neden olmuştur. Zihniyetleri birbirinin aynı olan partilerden medet umduk. Hep birileri gelir düzeltir dedik. Ama o birileri hiç gelmedi, gelmeyecekti. Ve biz o birilerinin kendimiz olduğunu fark ettik. Hepimiz artık biliyoruz ki siyasetten uzak durmamız şu an yaşadığımız çarpık ve haksız düzenin oluşmasına yol açtı. Sorumluluk almadık, seçtiklerimizden hesap sormadık. Hepimizin birbirimizden farklı siyasi ve ideolojik düşünceleri var. Zaten bu durum özgürlükçü demokrasinin bir gereğidir ve çok da doğaldır. Nasıl ki bu farklılıklarımıza rağmen özgürlük, demokrasi ve insan haklarına olan inancımız bizleri bir araya getirdiyse, bundan sonra da siyasi kimliklerimizi ortak değerler etrafında birleştirerek siyasi bir güç oluşturmamız gerekmektedir. Gezi Partisi, din, dil, ırk, mezhep, cinsiyet ve ideoloji gibi farklılıkları insani değerlerin önüne çıkarmayan, aksine özgürlük, demokrasi, insan hakları, adalet ve bağımsızlık gibi tüm insanlığın ortak değerlerini en kutsal değerler olarak kabul eden kuruculardan oluşmaktadır. Gezi Partisi, tıpkı ülkemiz gibi farklı kültürlerin, farklı düşüncelerin bir arada bulunduğu merkezüstü bir partidir. Rakibimiz, çarpık siyasi yapı ve dolayısıyla onun yaratmış olduğu sistemdir. Arkamızda hiçbir güç, sermaye, lobi, kurum veya kuruluş yoktur. Liderimiz yoktur. Partimiz bir başkan tarafından değil, parti meclisimiz tarafından yönetilmektedir. Parti başkanımızın görev ve yetkileri, parti meclisimizin aldığı kararları uygulamak ve partinin sözcülüğünü yapmakla sınırlandırılmıştır. Demokratik olduğunu söyleyen tüm partilerin yapılarını anlamak için parti tüzüklerine bakılması yeterlidir. Daha kendi işlerinde demokratik olmayan partilerden demokrasi getirmelerini beklemek bir hayaldir. Biz de buradan yola çıkarak mevcut hiçbir partinin hazırlamaya cesaret edemeyeceği bir parti tüzüğü hazırladık.
İleriki süreçte parti meclisimizin aldığı kararlara teknolojik imkanlar kullanılarak tüm parti üyelerinin katılımı sağlanacak ve doğrudan demokrasi tüm sistemin temel felsefesi olacaktır. Bu modeli ülkenin yönetim şekli haline getirmek için çalışacağız. Önümüzdeki süreçte parti tüzüğümüz, çalışma felsefemiz, sistemimiz, parti programımız ile ilgili tüm bilgiler çeşitli vasıtalarla duyurulacak ve detaylıca anlatılacaktır. Yukarıda belirttiğimiz en temel ilkelerimizle aynı görüşleri paylaşan herkesi yetenekleri kapsamında partimize üye olmaya ve birlikte çalışmaya davet ediyoruz.